Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde termodinamik dersiyle ilgili konu ve örnek problem çözümleri olacaktır. Termodinamik ısı ve sıcaklığın incelenmesidir. Bunlara bağlı olarak mekanik, elektrik ve kimyasal enerjiler arasındaki ilişkileri inceleyen bilimdir. Kelime kökleri ısı ve güç sözcüklerinden türetilmiştir. Termodinamikte üç tip yasa vardır. Bunlardan birincisi enerjinin korunumu yasasıdır. İzole bir ortamda toplam enerji zaman içerisinde korunur. Azalmaz, eksilmez. İkinci yasa ise gerçekçiliğe daha yakındır. Enerjinin miktarının yanında özelliğini de dikkate almaktadır. Bir bardak sıcak çay zaman içerisinde soğur. Ve diğer bir yasamız da sıfırıncı yasa. İki ayrı cisim üçüncü bir cisimle ısıl dengede ise kendi aralarında da dengededir. Birbirlerine temas etmeseler dahi ısıl dengede olabilirler şeklinde açıklanmaktadır. İkinci bölümde saf madde olan su ve su buharı ile ilgilidir. Homojen ve değişmeyen bileşime sahip bir maddedir. Buzlu su karışımı da her ikisinde kimyasal bileşiği aynı olduğundan saf maddeye örnek verilmektedir. Katı, sıvı ve gaz fazlarında bulunabilirler. Fazları birer denge halindedir. Tencereye su koyulup kaynatıldığında su buharı havaya karışıp suyun hacmi azalacaktır. Termodinamikte kontrollü bir şekilde incelemek için silindir içerisinde hareket edebilen piston silindir düzeneği kullanılmıştır. Bu sayede su buharı dışarı kaçamayacak ve buharın hacmi de hesaplanabilecektir. Piston silindir düzeneklerimizde açık hava basıncı genellikle yüz kilopascal yani bir atmosfer basıncı alındığından dış basınç sabit olarak verilmiştir. Birinci durumda silindir içerisinde yirmi santigrat derecede sıkıştırılmış veya soğutulmuş sıvı olarak adlandırılan bildiğimiz su bulunmaktadır. İkinci durumda silindire ısı verilerek sıcaklık yirmi santigrat dereceden yüz santigrat dereceye çıkartılmıştır. Hareketli piston olduğundan bir miktar hacim artışı olacaktır. Sıvı bu durumda buharlaşma başlangıcındadır ve doymuş sıvı olarak adlandırılır. Doymuş sıvıya ısı verilmeye devam ettikçe silindir içerisindeki son su damlası kalıncaya kadar sıcaklık yüz santigrat derecede sabit kalacak, hacimde buhardan dolayı bir artış olacaktır. Bu üçüncü durumda doymuş sıvı ve buhar karışımı oluşmaktadır. Dördüncü durumda artık silindir içerisindeki suyun tamamı buhara dönüşmüştür. Bu duruma doymuş buhar denilmektedir. Bu durumdan sonra ısı verilmeye devam ettirildiğinde hacimin yanında sıcaklığında artışı görülecektir. Sıcaklığı çok arttırdığımızda yoğuşma sınırında olmayan bu duruma da kızgın buhar denilmektedir. Silindir düzeneğinde etki eden basınç bir atmosfer alındığında suyumuzun yüz santigrat derecede kaynadığını gördük. Yani basıncın kaynama derecesine etkisi vardır diyebiliriz. Saf bir maddenin kaynamaya başladığı sıcaklığa doyma sıcaklığı, kaynamaya başladığındaki basınca da doyma basıncı denir. Bu hal değişimleri esnasında özelliklerin nasıl değiştiğini anlamak için bazı diyagramlar geliştirilmiştir. Sıcaklık hacim diyagramlarını incelediğimizde soldan başlarsak sıkıştırılmış sıvı hali, doymuş sıvı eğrisi yani sıvının kaynama başlangıç noktası, sıvı buhar karışım bölgesi, Doymuş buhar eğrisi ve kızgın buhar bölgesi olarak gösterilmiştir. Sıcaklık ve basınç arttıkça kubbenin üzerindeki kritik noktada iki eğri birleşecektir. Su için kritik nokta değerimiz üç yüz yetmiş dört nokta on dört santigrat derecede yirmi iki nokta onda bir megapascal basıncında oluşmaktadır. Basınç hacim diyagramını incelediğimizde T V diyagramının benzer bir durumu görülmektedir. Sabit sıcaklıkta eğriler aşağı yönlüdür. Piston üzerindeki basınç azaldıkça sabit sıcaklıkta hacim artmaya başlayacak. Basınç belirli sıcaklıktaki doyma değerine geldiğinde su kaynamaya başlayacaktır. Diyagramdaki gibi üç yüz yetmiş dört nokta on dört santigrat derecede otuz megapascal olan bir suyun basıncını azalttığımızda yirmi iki nokta sıfır dokuz megapascal değerine geldiğinde su kaynamaya başlayacaktır. Ve üzerindeki basıncı daha da azalttığımızda buharlaşma görülecektir. Bu tarz doyma noktaları, enerjileri ile ilgili problemler çözülürken özellik tablosunu kullanırız. Tablolar birçok maddenin özelliklerine kolayca ulaşabilmek için gereklidir. Bu tablo kullanımlarını da görebilmek için doymuş sıvı ve doymuş buhar ile ilgili örnek problemler çözelim. Birinci örneğimizde sabit hacimli bir kapta yüz yirmi santigrat derece sıcaklıkta altmış kilogram doymuş sıvı su bulunmaktadır. Bizden kap içindeki basınç ve hacmi bulmamız istenmiş. İlk olarak doymuş sıvı olduğundan A dört tablosunda su için verilen yüz yirmi santigrat dereceye karşılık gelen basıncı ve hacme bakıyoruz. P doyma yüz yirmi santigrat derecede yüz doksan sekiz nokta altmış yedi kilopascal olarak belirtilmiş. yüz yirmi santigrat derecede sıvının özgül hacmi sıvı olduğu için V F değerini alıyoruz. Buna dikkat etmeliyiz. V F yüz yirmi santigrat derecede sıfır nokta sıfır sıfır bin altmış metreküp bölü kilogram olarak listelenmiştir. Kabın hacmini bulmak için D ile öz kütlesini çarptığımızda V eşittir M V'den sıfır nokta sıfır altı yüz otuz altı metreküp olarak buluruz. Piston silindir düzeneğinde yetmiş beş kilopascal basınçta üç metreküp doymuş su buharı bulunmaktadır. Bizden silindir içerisindeki su buharının sıcaklığı ve kütlesi istenilmektedir. P V diyagramını incelediğimizde doymuş su buharı denildiği için sağ taraftaki doymuş buhar eğrisi üzerinde bir yer gösterilmiştir. İlk örnekte doymuş su olduğundan sağ taraftaki eğri üzerinde gösterilmiştir. Buna da dikkat etmek gerekmektedir. Bize verilen sıcaklık değil basınç olduğundan A beş tablosuna bakıyoruz. A beş tablosunda yetmiş beş kilopascal'a karşılık gelen T doyma sıcaklığı doksan bir nokta yetmiş altı santigrat derece olarak bulunur. Öz kütle için yine aynı tablodan yetmiş beş kilopascal'a karşılık gelen buhar olarak verildiği için V G hacim değeri alınmalıdır. V G yetmiş beş kilopascal'da iki nokta iki bin yüz yetmiş iki metreküp bölü kilogram özgül hacim olarak listelenmiştir. Silindir içerisindeki kütleyi bulmak için toplam hacmi öz kütleye bölerek kütleyi buluruz.
Son örneğimizde beş yüz gram doymuş su yüz kilopascal sabit basınçta tümüyle buharlaşmaktadır. Hacim değeri ve suya verilen enerji istenilmektedir. Hacim değişikliği için birim kütlenin hacim değişikliği doymuş buhar ve doymuş sıvı özgül hacimlerinin farkıdır ve F G ile gösterilir. Tablo A beşten yüz kilopascal için V G ve V F değerlerinin farkını alıyoruz. Çıkan sonuçta toplam kütleyi çarptığımızda hacimdeki değişikliği buluruz. Bir maddeyi sabit basınçta buharlaştırmak için gerekli olan enerji o basınçtaki entalpidir. Bunun için A beş tablosundan yüz kilopascal'a denk gelen H F G değerini alıyoruz. H F G değerini toplam kütle ile çarptığımızda buharlaşmak için verilen enerjiyi bulmuş oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.